Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Değişik yerlerde kullanabileceğiniz kolay fiyonk yapımını bugün sizlere anlatmak istiyorum. Tığ ile yapıyorum arkadaşlar. Bakın ben bu fiyonk örgüsünü beyaz renkli yaptım. Sarı renk ile bak orta bölümünü sıkı yaptım arkadaşlar. Bu fiyonk örgüsünü değişik yerlerde kullanabilirsiniz. Ben bugün bu elbise örgüsünde kullanmak için yaptım bu fiyongu. İsterseniz böyle saç taçları hazırlayarak bunları da kullanabilirsiniz. Bakın bunu sarı renkli yaparak şu şekilde kullanabilirsiniz. Beyaz renkli kullanabilirsiniz. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ben bugün beyaz renkli olarak anlatıyorum. Bu şekilde beyaz renkli bir ipliğe ihtiyacınız var. İstediğiniz marka iplik ve kalitede ipliği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Veya istediğiniz renk iplikleri de kullanabilirsiniz. Tığ olarak fiyonk büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o numara tığları kullanabilirsiniz. Ben bugün beş numara üç milimetre tığ kullanıyorum. Daha küçük bir fiyonk elde etmek istiyorsanız bunu dört numara tığ kullanabilirsiniz. iki iki buçuk milimetre tığ kullanabilirsiniz veya daha büyük olsun istiyorsanız üç buçuk dört milimetre tığları tercih edebilirsiniz. Malzemelerimiz bunlar. Eğer siz de bunun gibi bir elbisede kullanmak ve yapmak isterseniz bu elbisenin olduğu YouTube linkini ben bu izlediğiniz fiyonk videosunun açıklama bölümüne ekliyorum. Siz izlemekte olduğunuz bu videonun açıklama bölümünde bulunan kolay modelli bebek elbisesi linkine tıklarsanız bunun gibi güzel bir elbise yapabilirsiniz. Fiyonklu saç tacının yapımı da arkadaşlar YouTube kanalımda var. Onu da bu videonun açıklama bölümüne ekliyorum. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar. Beyaz renkli fiyonk yapıyorum ben arkadaşlar. Bakın bugün bu fiyongu yapmak istiyorum. Siz istediğiniz renk iplikleri kullanabilirsiniz. Bakın ilk ilmeği ben bu şekilde yapıyorum. Zincir yaparak başlıyoruz. Bu fiyonk yapımını ilk önce zincir yapıyoruz. Büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar sayıda zincir yapabilirsiniz. İlk ilmeği bak ben bu şekilde yapıyorum. Size nasıl kolay geliyorsa ilk ilmeği öyle yapabilirsiniz. Zincirleri yapmaya başlıyorum. on dokuz zincir yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Bakın bu şekilde bir zincir elde ettim. Bunun üzerine şimdiki sırada sık iğne yapıyorum. Bakın bu ilk ilmekten tığı takıyorum. Tığ üzerine iplik almıyorum. Sık iğne yapıyorum. Her ilmek üzerine bir sık iğne yapıyorum. on dokuz sık iğne yapacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Zincir üzerine on dokuz sık iğne yaptım. Bakın arkadaşlar, ben tek sayı yapmayı tercih ediyorum. Bakın fiyonku ortadan büzdürme yapacağız. İki tarafta eşit sayı kalması için ben tek sayı olarak zincir ile başlıyorum. on dokuz zincir ile başladım. on dokuz sık iğne yaptım. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Bakın ilmeği bu şekilde alarak sık iğne yapacağız. Şöyle almıyorum bakın. İki ilmeği birlikte almıyorum. Burada bakın iki ilmek görünüyor. Bu dış tarafta görünen ilmekten tığı takıyorum. İl, sık iğne yapıyorum. Bakın iki ilmek var. İkinci ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu şekilde yapmıyorum arkadaşlar sık iğneyi. Bu dış ilmekten alıyorum. Sık iğne yapıyorum. on dokuz sık iğne yapacağız yine. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bir sıra üzerinde on dokuz sık iğne yaptım. Bakın görüntü olarak böyle oldu arkadaşlar. Dış ilmekten aldığımız için burası kabarık göründü. Bir zincir yapıyorum. Örgüyü çeviriyorum. Tığ üzerine iplik almadan bakın bu ilk gördüğüm ilmeğe tığı takıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın dış ilmekten alıyorum. Bu şekilde yapmıyorum. Dış ilmekten alarak sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna kadar tamamladım. Bir sıra üzerinde yine on dokuz sık iğne var. Bir zincir yapıyorum, örgüyü çeviriyorum. Bakın bu kendi ilmeğine yapmıyorum arkadaşlar dönüşlerde. Bu ilk ilmekten ilmek alarak sık iğne yapıyorum. Her sırada arttırma yapmamaya dikkat edin. on dokuz sık iğne olacak.
Bakın, yine dış ilmeklerden alarak sık iğne yapıyorum. Görüntü olarak bu şekilde görünüyor. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz bakın. Bu fiyonk yüksekliğini, genişliğini, yani şu genişliği siz ne kadar istiyorsanız o kadar sıra sayısını tekrarlayarak tamamlayalım. Fiyonk örgüsünü bak on iki sıra sık iğne yaptım arkadaşlar. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu genişlik benim için yeterli. Siz isterseniz bir sıra eksik yapabilirsiniz veya bir sıra fazla yapabilirsiniz. İpliği kesiyorum. İlmek içinden geçirdim. Bakın. Şimdi bunun orta bölümden şu şekilde bak büzme yapacağız. Ben bugün sarı renkli iplik ile yapıyorum. Bak şu şekilde az miktarda bir sarı renk ipliğe ihtiyacımız var. İğneye taktım bu sarı ipliği arkadaşlar. Tam orta noktayı buluyorum. Bir sırada on dokuz sık iğne var. Bak buradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Bak onuncuya şu şekilde bir ilmek yapıyorum. Tam orta nokta arkadaşlar. dokuz burada, dokuz burada var. Ortada bulunan ilmeğe bak il yaptım. Şu şekilde aynı sırada yapıyorum bak. İlmeklerden iğneyi takıyorum. Çektim iğneyi. Şu şekilde bak iyice çekiyorum. Buranın sıkı olmasını sağlıyorum. Sarı renk ipliği şu şekilde bir defa doladım. İstediğiniz kadar bu sarı renkli ipliği dolayabilirsiniz. Sade beyaz renk iplik ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz renkli bir fiyonk istiyorsanız kendi rengiyle de bu dolamayı yapabilirsiniz. Bak örgünün ters tarafından şu şekilde iğneyi taktım, ilmek yaptım, çektim, sağlamlaştırıyorum açılmasın. Bak şu şekilde tamamdır. Bakın fiyonk hazır. Bu ipliği de örgünün ters tarafından iğne yardımıyla veya tığ yardımıyla çekebilirsiniz. Ben iğne kullanıyorum, daha kolay oluyor. Bak.
Bak şöyle içerisinden çekiyorum arkadaşlar. Bakın kaybedeceğiz. Artık fiyonk hazır. Bunu istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Ben bugün bir elbise yaptım. Elbisenin askısında kullanıyorum bunu. Siz de değişik yerlerde bu fiyonk örgüsünü kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Örgü kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Örgü kanalıma abone olmak ücretsiz. Örgü kanalıma ücretsiz abone olup orada bulunan zil şeklinde dokunarak açık yaparsanız kanalıma video yüklediğim zaman ilk önce size bildirim gelir. Örgülerimden herkesten önce sizin haberiniz olur. İzlediğiniz videolarıma beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerle yeni örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.